Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metan.
Ben Mehmet.
Bugün ilk videoya karşınızdayız. Bu videoda Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. West Statlar'dayız ve Gomeş server'ındayız. Bugün konumuz yeni
Senin arkana gidelim.
kanal açmamız. Bir de ben ortaya da almayacağım. Kanal açmamız bir
Ya ortada bir sürü chest var.
de GomHD server'ı. GomHD server konuya girmiyor ama.
Oh.
Çabuk gel.
Manyak zırh aldım. Baltam var. Neredesin abi?
Gidiyorum, arkandayım.
Şunu keseceğim.
Chest'e atlamamış adam ya. PvP açılınca kesersin. Şurada bir chest var. Dal.
Orta uzaklarda artık seni bekleyeceğim.
Gel.
Oha. Ateşlere bak. Kim yaktı lan bunu? Ne çıktı?
Bir şey çıkmadı. O iki teamli.
Gel. Keseriz.
İki teamler çok belli. O demir kılıç kes dal.
Öleceğim.
Kaç sen kaç. Sen kaç o. Kılıç.
Demir kılıç bende.
İyi ya.
Al. Bende var. Yok,
Taş balta. Deseydin ya. Gel gidelim, ilerleyelim.
aynen iyi oldu bu.
10 kişi kaldı, oyun hızlı ilerliyor bu sefer. Arkadaşlar neden kanal açtık? Hemen ondan bahsedeyim. Şimdi daha hem size değişik oyunlar çekeceğiz kanalda. Hem de sizin eğlenmeniz için hem de video çekerken zevkli oluyor. Ondan yani. Kâr amacım yani para amaçlı değil kesinlikle bunlar.
Aynen. Bazı kanallar full para için.
Bak pişmiş somon balığım var.
Canım hala dolmadı benim.
Neyse. İnşallah biz de gelişebiliriz. Amacım yani ben YouTube'da iyi bir yerlere gelebilmek.
Al bot. Evet, tamam sende varmış. Chest plate de vardı. Ben pantül var mı bana?
Ben ladder bulabildim sadece kendime. Şurada bir chest var. Sandık var.
Oo FNS.
İyi. Arkadaşlar neden Gomeş serverındayız?
Al.
Hemen onu da söyleyeyim.
Gel vereyim.
Al. Ben de sana bunu attım.
Bende vardı zaten daha iyi.
Bir dakika. Bir dakika beni koru.
Korudum.
Babam bir şeyler sordu, ona cevap verdim. Kusura bakmayın. Gel. Senin kaskın yok mu?
Oo. Süper çıktı.
Gel.
Kendime demir pantül buldum.
Bana da istemediğim her şey çıkıyor valla.
Al istersen zincir kas vereyim.
Tabii ki de isterim.
Çünkü zincir kas ateşe daha dayanıklı değil mi?
Evet. Arkadaşlar şimdi neden GoMH server'ındayız?
O elmas kazma var.
MC Golden Apple. Arkadaşlar MCSG'de 20 kere denedik. Bir tanesinde bile video çıkmadı. O hepsi makrocu bebeler yüzünden. Ben artık onlardan bıktım. Eğer böyle olduğu zamanlar GoMH'de deneyeceğiz. Gel gemiye gidelim.
Tamam.
GoMH'de deneyeceğiz video çekmeyi.
Chestplate'in ne?
Chain. İşte video çekmeyi GoMH'de deneyeceğiz artık. Neyse elimizden geldiği kadar video çekeceğiz. Artık çıkartamazsak da biz bir şey yapamayız. İnşallah ama artık bu video çıksın. Bir GoMH'le beraber bir 40. deneyişimiz olmuştur herhalde.
Ya bazen Gomet HD'de de çıkıyor hack falan.
Ama burada çok nadir. Bilmiyorum, şu ana kadar biz sadece bize bir kere makrocu çıktı.
Aynen.
Başka da çıkmadı. O yüzden ben bu server'ı daha kaliteli buluyorum.
Ben de. Neredesin?
Ben gemideyim.
Kaçtım oraya.
Gel.
Nereye?
Buraya gidiyoruz. Beni boostlarsın. Boost me. Olta?
Yetişemedim ki.
Olta yok. Ha, bende de yokmuş. Elimizden geldiği kadar oynayacağız. Videolar çekeceğiz. İnşallah sizi de eğlendirebiliriz. Amacım yani hedefim belli bir yerlere gelmek. Aa, sen mi vuruyorsun?
<laughs> Chest'i ben alacağım. <laughs> Yay çıktı.
Yani 100 abone olsak yani iyidir bize göre. 1000 abone daha iyi. Öyle öyle gelişeceğiz inşallah.
O merdivenin arkasında gizli yer var. Hayır. Aldım örümcek ağını. Vereyim mi?
Bende 4 tane var.
Oo burada da var bir şey bak.
7 kişi kaldı.
Al.
3 kişi daha sonra deathmatch. İnşallah deathmatch'te bundan sonra arkadaşlar video gelsin diye deathmatch'teki videolar, kaldığımız videolar atacağız. Ama sadece bu 5. videolara kadar. Atla. Boostlayacağım.
Okun var mı?
Okum 6 tane.
Yay var mı?
Ya bir tane var, ben var. Arkadaşlar amacımız dediğim gibi sizleri eğlendirebilmek. Yani öyle. İşte Gomesh server'ında da açıkladım. İnşallah bu video çıkar. Deathmatch'e kalsak bile bize yeter. Video çıksın yeter artık. Daha yapmamız gereken bir sürü şey var ama biz video deniyoruz. O yüzden yani Teamer falan filan o bu. Adam Team SG'den Team SG'desin Almanca şeyler yazıyor. O yüzden bir şey yok. Şuradaki chest'e baktın mı? Tahta kılıç.
Gel. Deathmatch gelsin bir an önce. Çok sıkıldım artık ya.
Aa, bende biraz fazla lag var.
Bakalım hemen ping yazalım. Benim pingim 248 yani.
Benim 124 oldu.
Şu an internette birkaç kişi kullanıyor. O yüzden biraz lag olabilir, kusura bakmayın.
Hayır.
Diğer videolarımız daha kaliteli olacaktır İnşallah. Ve pusula. Sana pusula lazım mı? Ya yapma şöyle şeyler.
Lazım.
Al. Dilim. Bir türlü ilerlemiyor şu oyun.
Ya buradaki mapler de çok büyük ya.
Pusulada adam bulabilsek. Team'iz o yüzden.
Ortaya gidelim.
İyi gel. De ortada.
Nereye gittin? Gel.
Geliyorum. Ha, hatırladım buraları.
Sen burada balta buldun ya.
Ha evet, sonra ikili team dağıttık.
Aynen. O çok müthişti. Eğlenceli geçti. Adam full set.
Uuu, kaçlı team bunlar?
Oha. 3. Yok yok, clean up, clean up.
Dur yavaş. Ha, yemeyiz. Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Dalma, sakin ol. Gel.
Adam.
Gel. Tamam, gelmiyorlar, sıkıntı yok.
Bence clean up.
Aa. Tamam, team dağılıyor, team dağılıyor. Dal, team dağılıyor. Adam. Çabuk dal. Kestik.
Dur, şurada ne var? Hadi şu full şey kesen adam buralara doğru gitti.
Fenesem var. Ya varmış fenesem. Fenes'e ihtiyacın var mı?
Var. Bu ne?
Attım fenese içine. Adam geliyor. Yardım! Çekil önümden. Ok atacağım. Ya atamadım ok ya. Çok kötü attım. Aa, ben demir bent giydim giymedim diye gösteriyor ya.
Aynen. Al, attım.
Helal. Sağ ol.
Full iron set bize geliyor.
Geliyor mu?
Evet.
Şunu dağıtırsak oyunu kazanabiliriz.
Aa, demir chestplate.
Çabuk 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 ver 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 ver. Tamam gel çabuk. Çabuk çabuk oyunu bitirmemiz lazım.
Tamam.
Heh, oda baskını yedik, ben mikrofonu kapatayım.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Ses geldiyse çok kusura bakmayın.
Ya bir şey bayağı bir benim şey videoda izleyenler duymadı chestplate dediğimi falan. Ya ben şuraya bırakıyorum şu şeyleri.
Evet. Bırak bırak. Arkalayacak diye var ya, çok korkuyorum şu an.
Bayağı bir set bıraktım. Yakayım. Niye yakılmıyor chest?
Chest yakılmaz. Yanar da yani açınca bir şey olmaz. Gel. Şu flyer'ını kessek süper olur aslında ya.
Gitmeş başlayacak onu kesersek.
Yo, kaç kişi var?
5.
Emin misin?
Bak.
Aa, 5 kişi varmış. Evet.
Neredesin?
Adam ortaya gelin yazıyor ya.
Tamam gidelim. Çok kaşındı. Aa geldi. Burada burada.
Hani?
Bak şu odunun arkasında burada.
Kim?
Bak burada. Şu ağacın arkasında.
Kim? Adam mı?
Flyer'ın set. Kaçtı bir yere.
Ay şu Flancer evin oralarda gel.
Gördüm ama gerçek diyorum.
Ben de gördüm al ismini.
Senin kılıcın ne?
Diamond balta. Ortaya gel ya. Ortada bak ezik ezik item adam var.
Tamam onu kesersek tutmaç. O
İkili.
gel dalak ya.
Ben yemek yedim, geliyorum. Armorları kötü ya abi, alırız bunları biz aslında.
O birisinin inşaatlı şeyi kılıcı var.
Aa da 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 doğru, çok pis can gitti. Dalma dalma sakın.
Yardım edemem. Çok az canım.
Kendisini yaktı arkadaş. Zeki buradan ona sağ.
Vurdum.
Vurabilirsen bana. Bana bu satamaz mısın?
Ben yemek yiyeceğim.
Of, Tizuni, Huzuni, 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 Tizuni. Korkuyorum, Golden Apple yedim. Sana Katniss istiyorsun sen. Ya yakmayın ya. Anlamıyor musun? Yakmayın, yakmayın.
Of.
Of, da enchant kılıç öldü. Enchant kılıç öldü. Öldü. Enchant kılıç öldü.
Tamam.
Gel. Diğerini kesersek ikimiz kalıyoruz. Çabuk. Video çıktı, hadi hadi.
O Proxy öldü mü?
O Prox intihar kill çekti ya da ya.
Yandım.
Taş kılıcın sadece keskinliği var. Kanka video çıktı.
Öleceğim ben. 3,5 canım var. Adam bana dalmasına izin verme.
Tamam. Şunları yakayım mı? Korkuyorum.
Çok kötü canım gitti ya. FNS'm var mı?
Fenesen var. Al.
Bende var.
Gereksiz yemeklere. Pusulayı at, at abi ya, ne olacak? At pusulayı.
Attım.
Tamam. Çünkü deathmatch'e başlıyoruz. Hadi video çıktı ya, ilk video.
Aynen. İnşallah. Gommet eştin daha deminden hani savaşırken ben yanlışlıkla seni yaktım. Beni koru, beni koru, beni koru.
Tamam. FFA.
Ha.
Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Sons ban. Sen bizi mi banlayacaksın? Allah'ım, Team SG burası. Adam bizi banlayacak Zeki. Kestim.
Ha. Kim kazanacak böyle?
Kapışalım.
Aa, ok yok tamam mı?
Ok yok mu? Niye?
Aynen, bende hiç yok. Sende kaç tane var?
16 gel paylaşalım. Buyur. İstersen taş kılıç kullanabilirim. Keskinlikle.
O 6.25. Benimki 6, hayır. Daha fazla.
Hangisi daha fazla?
Şey, o taş kılıç 6.
Taş kılıç mı? İyi, başlayalım.
Tamam hadi başlayalım.
Oo, ilk atış vurdu. Güzel. Ah be. O helal. İyi tıklıyorsun. Hadi hadi hadi, yes.
Abi.
GG. Olsun. Evet arkadaşlar, ilk video.
Kaç canı kaldıydı?
He?
Kaç canı kalmıştı?
Bir. Evet arkadaşlar, ilk videomuzu çektik. Umarım beğenmişsiniz.
Evet arkadaşlar.
Eğer videoyu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın.
Yorum ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.